Hoş geldiniz.
Biz de alıyoruz. Güzel mi? Adın ne senin? Adil. Senin? Sümeyye, senin? Sedat. Elif. Asmi. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Ay seviyorsunuz. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Sen okuldan hangi bakabilir miyim sen? Şuna.
Hakim Bey. Hakan Hoca.
Bir çayınızı içelim de.
Da indireyim sizi gelelim.
Yarım kaldı. Yarım kaldı.
Bunlar Milli Eğitimimiz kanalıyla Gölen İlkokulumuz, ortaokulumuz daha doğrusu ikisi birlikte eğitim, öğretim gerçekleştiriliyor. Çok güzel bir projeye vesile olmuşlar. Hakikaten Türkiye'de bir ilk bir proje. İnşallah öğrencilerimiz bu vesileyle daha başarılı olacaklar. Çok güzel şeyler ortaya koyacaklar. Ve öğretmenler arkadaşlarımızdan daha doğrusu şöyle bir bilgi geldi. Diğer ilçeler Suruç ilçemizi, okulumuzu örnek almak amacıyla projemize talip olmuşlar. Bu noktada da kendilerine teşekkürlerimi iletiyorum. Tebrik ediyorum.
Yani bundan sonra Suruç'ta ilk kez bir seyyar okuma aracı çocukların hizmetinde mi oluyor efendim?
Kesinlikle. Köy köy dolaşacak. Çocuklarımız sadece kitap okumayacak. Değişik etkinlikler görecekler. Mesela örnek vermek gerekirse şey var hocam. Zeka oyunları, hijyen eğitimi, masal okunması eğitimi. Onlar görecekler inşallah. Çok güzel proje. Tebrik ediyorum.
Hülya Ağan değil mi? Ben orada yanlış söyledim. Evet, Hülya Ağan İlkokulu projesi. Burada da Gölen İlkokulu ve Ortaokulu'na misafiriz. Evet, orada yanlış oldu. Ben tebrik ediyorum. Proje sahibimiz sizsiniz. Neredeler?
Bu da Gölen Ağa.
Ben de Gölen.
Gölen'in ev sahibi budur.
Gölen, ha, Gölen'e Gölen. Ev sahibi. Karıştı. Doğrudur. Evet. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah devamı gelir.
İnşallah devamı
Güzel projelerle birlikte. Tamam. Hadi bakalım. Tebrik ediyorum. Başarılar.
Öğrenciler okusun, biz diğer öğrenciler. Bunlar Hülya Ağa'nın.
Ha, tamam. Hadi bakalım.
Bunlar buranın öğrencisi.
Karıştırıyoruz.
Projemiz Hülya Ağan İlkokulu projesi olarak hayata geçirilmiştir. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ve Kaymakam Bey'in destekleriyle bugün ilk olarak Gölen İlkokulu'nu ziyaret ettik. Projemiz birçok ilde yankı uyandırmış ve Afyon gibi, Ankara gibi iller bize dönüş yaparak projenin aynısını kendi illerinde uygulamak istediklerini söylemişlerdir. Bu konuda bize destek olan herkese, bütün destekçilerimize çok teşekkür ederiz.
Şimdi bana da gelsin.
Gel gel. Gel. Korsanlar gibi oldu. Çok güzel. Oo, harika yakışıklı oldu. Geçebilirsin.
Arkaya yap da.
Oldu mu?
Başka ne istersin?
Emin hocam.
Ver bana.
Gelmek ister misin? Değişik istiyor musun? Ahmet abi gel. Biz etkinlik yaptık.
Başka ne yapayım? Gel gel. Geç geç geç.
Gel sana da gel gel gel.
Sen gitme bak. Sen kendi kendine bak. Ayağını kaldır.
Elimizi boyayacağız. Feyzullah gel. Yeşil renk, Saadettin rengi ha. O zaman bu şekilde bekleyelim. Biraz sonra
Şu çöp olmasın, kullanmak isteyen.
Bitmiş mi?